Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Serdar. Bugün sizlerle F C yirmi beşte Rivals'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar, eğer hoşunuza gidiyorsa bir beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim şimdiden. Maçta görüşürüz. Tamam, maçımız başladı şimdi. Güzel. İyi bir maç çıkaralım tekrar. Kaybedecek bile, kaybedecek olsak bile temposu yüksek, heyecanlı bir maç olsun.
And with that, the first half is underway.
Da adam yok galiba. Adam yok.
Oh, they've lost it. The attack is over.
Aha, geldi adam. Evet. Tamam.
This is how the hosts line up.
Sıkıntı yok.
Fred starts alongside Lucas Torreira in the centre of midfield.
Gol atmadık.
In attack, it's Victor Osimhen.
Adam yoktur diye. Sıkıntı olmasın şeyden.
Goes for goal!
Vurduk uzaktan. Güzel şut çıkardı Rafa Silva.
Coming and saves easily.
Bir tık da fair play'lik gibi bir şey oldu aslında yaptığımız ama
This is how the visitors start the game. Mike Maignan is in goal. Ibrahima Konate plays alongside Nathan Ake as the centre-backs.
yapmasa mıydım diye bir tık düşünmedim değil.
Kingsley Coman plays with Federico Chiesa in the wide positions.
Ha, sorun yok ya. Böyle daha iyi, daha güzel.
They're playing with just one up front.
Haksız rekabettense çekişmeli mağlubiyeti tercih ederim ben şahsen.
Rafa. Now a sense that something could happen from this.
Atalım, Oosterwolde'nin koşusu vardı.
Promising ball.
Bitir Barış Alper, işte bu kadar.
And there it is!
bir sıfır.
one nil already.
Güzel.
So it's one nil as the game restarts.
Alırsak topu, devam edersek bu şekilde oynamaya güzel olacak.
Allan Saint-Maximin.
Attırdık, taç aldık. Herhalde taç bizim yani.
Now the play goes for a throw-in.
Yanlış bir şey yaptım orada ama sıkıntı yok.
Forward progress continues.
Verelim tekrar. Torreira uzaktan korner.
And it's gone.
Herhalde adamı... Tamam.
Expert analysis by Stuart Robson.
Evet, maçımız başladı.
And what we have coming up for you is a live Division one contest.
Güzel bir oyun olsun.
Stuart, what are you expecting to see?
Çekişmeli.
Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
Yani ezici bir üstünlük sağlanmasın bize karşı.
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
Ama yaptığımız büyük hata. Gerçekten büyük bir hata yaptım orada.
And the starting eleven for the Spartans. Ederson stands between the posts.
Tekrardan vermemek gerekirdi şeye.
Gabriel plays alongside John Stones in the middle of the defence. Kevin De Bruyne plays alongside James Maddison in central midfield.
Osimhen'e. O sayı araya girersin artık yani.
Beginning the game up front today is Lionel Messi.
O kadar da değil hocam. Biraz
Let's have a look at the initial eleven for the visitors.
Rafa'ya.
Fernando Muslera is the goalkeeper.
Rafa'dan
Lucas Torreira plays alongside Fred in the centre of midfield.
şeye gönderecektim Barış Alper'e.
And the striker today is Victor Osimhen.
Yanlışlıkla Osimhen'e gönderdik.
Messi.
Bakalım Messi. Engelleyiş. Osayi var orada, Osayi.
The attack fizzles out.
Osayi Messi oyun oynatmayacak.
Bright Osayi Samuel.
Lafta. Güya.
Fairly easy for the referee to stop that possession.
Belki Osayi oyun oynat, bize oyun oynatmayacaklar ama bakalım.
It's a throw in.
Güzel, aldık topu.
Again, it breaks down for
Barış Alper'den ters kanata açalım oyunu. Yani kötü açtık. Onu fark ettim.
and they take advantage.
Osimhen'e. Tekrar Rafa'ya indir. Vur.
Opportunity here.
Hadi be.
And off target in the end.
Başta pas diyecektim. Fake şut mu atacak acaba diye düşündüm.
It'll be a goal kick.
Ya öyle bir düşünce geldi. Ama şut çekti. Güzel. Bir şey de şut istatistiği kastık.
Well, sometimes players are overhyped.
O yönden bakayım.
I don't think we can use that word in connection with Lionel Messi.
Osayi aldın. Çok iyi.
Well, Derek, he's playing with great confidence. He's in great form as well. And every time he gets the ball, he looks as though he's going to be a threat.
Fre
When he's taking on defenders, when he's running or whether he's getting shots away early, he's in tremendous form.
Neler yaşandı ya orada? Osimhen'e güzel. Maximin'in koşusu var. Aşağıdan.
Good vision there.
Vur oğlum uzaktan.
Fine goalkeeping to push that away.
Güzel vuruş ama çok çok da etkili olmadık.
Well, they might be piling on the pressure, but they've got to make it count in those situations, that's for sure.
Ah, bu tam zamanlı bitiriciliği de bir öğrensem, şey yap, alışsam ona.
Well, unlucky perhaps to be denied.
Ve yeşil vursak güzel olacak ama
They've now got to think about defending.
daha orayı ona daha alışamadım.
A great challenge, free kick here.
Messi'nin durdurmanın yolu böyle yere mi düşürmek yani? Şut çekebilir buradan. Muslera Muslera kontrolünde, top dışarıda.
From a long way out, and how close it was.
Well, when you can strike a ball like that, it's always worth a try.
Sanchez'den Osayi'ye. Osayi'den Barış Alper'e, tekrar ortaya dönelim.
Rafa. A very good tackle.
Çok oynattık topla.
A promising move from the Spartans. The fans want to see a shot.
Bunda fazla topla oynamamak gerekir.
It's a perfect challenge.
Güzel, top bizde. Hızlı hızlı paslaşmalar. Osayi, Os, Osimhen'den Barış Alper'e tamam.
Yilmaz.
Osam, Osimhen'e doğru tekrar olmadı.
Fired in there quickly. A very effective clearance.
Yani fazla kalabalık içinde şey oldu, oluştu.
Messi.
Sanchez aldık topu, güzel.
Did a clean tackle.
Tamam. Çok güzel.
To Osimhen.
Ama
And play halted, free kick given.
top kimde? Bizde. Şimdi değişik bir şey deneyeceğim şimdi. Orta açmayı deneyeceğim bakayım. O
And a fine stop to turn the ball away.
Saint-Maximin. Oh, nearly on target.
Hadi be.
Not quite though.
Adam taki açsın, ayarlasın şeyini, ayarlasın o.
Yeah, very nearly, but the goalkeeper had it covered. It's really a great effort.
Ha. İki saat istedik. Şutu çektirelim diye. Siktir, boş bıraktık.
Might work out. Taken away by the Spartans.
Aldık, güzel. Güzel müdahale ettik. Defansta bir tık iyi mi?
Can they forge ahead? They do!
Çok konuştum, çok konuştum, çok konuştum.
And you've got to say they're good value for the lead.
Çok konuştum.
What a brilliant pass.
Offside'da.
And he's apparently veered into an offside position.
Tekrar offside'a yakalandık bak.
Tight, really tight. But he was just too anxious to make his run. He was in, though.
Yani bir tık daha
Saint-Maximin.
ne yaptım ben?
Take it away.
Ben ne yapıyorum? Çok çok şey yaptım ya.
Messi. Unable to get himself back onside here.
Çok şey yaptım, çok şey.
He was always going to be offside. That was the wrong option.
Birazcık daha düzen düzenlenmem lazım.
Saint-Maximin. A very timely interception.
Yine mallıklar üstümüzde.
Spartans finding space on the flank.
Sıkıntı yok. Çeviririz.
But nothing comes of it.
Kontrollü gittiğimiz sürece hiç sıkıntı olmaz.
Rafa.
Yani topları da bir geçirebilsek, bir düzene oturtabilsek kendimize çok güzel olacak.
Maddison with it. Tackle.
Tamam, sıkıntı yok.
Yilmaz.
Sıkıntı yok. Ama artık çıkarman lazım o topu bir şekilde, bir şeyler yapmam lazım. Kendime kızarım burada ya.
Now options are plenty.
Sıkıntılar var çok. Odaklanma problemi problemi bir şeyler yaşarım ama dur bakalım çözecek ya.
But nothing comes of it. Good defending it was.
Hiçbir şey çözülmeyecek gibi değil. La ne yaptım ben? Salak gibi oynadım gerçekten ya.
Constantly giving the ball away isn't going to help matters.
Rafa sende. Attın aşağıya. Osimhen'e doğru. Osimhen'e doğru. Aynen.
Sad. Just one minute of stoppage time, say the officials.
Şu an Osimhen de topta. Hop üç bir olduk. Öndeyik. Kazanıyoruz bak. üç beş o sekiz bir dokuz bir on beşe bir.
Play stopped. It is a free kick.
Ananı avradını satayım. Ne güzel goller attım ha. Yok, Muslera yemez onları Muslera.
Well cleared by the keeper.
Muslera'yı tanımadım bu. Muslera'yı tanımadı daha.
So it is, the first half story has been written.
Muslera kendini göster aslan parçası. İkinci yarıya bir geçelim de toparlanalım artık. İkinci yarı daha düzenli, daha değişik, daha farklı, daha hoş bir oyun oynamak lazım.
Well, advantage to the Spartans after the first forty-five, but plenty of time for a few twists and turns along the way, you've got to think.
Kendi açımdan. Bunu yapabilir miyim bakalım.
Took a really smart piece of defending to stop them.
Çok mu belli ettik acaba diye düşünürüm.
Rafa.
Ama dur bakalım.
De Bruyne.
Aldık topu, güzel.
Really good interception.
Tamam. Hiç sıkıntı yok.
Well, that is how to play advantage.
Hiç sıkıntı yok.
Rafa.
Hiç sıkıntı yok.
Osimhen.
Hiç sıkıntı yok. Ama çok kapandık.
Well, he stopped them in their tracks.
Çok sıkıntıya soktuk. Kendimizi sıkıntıya soktuk bak. Şey açısından tamam, sıkıntı yok.
A good-looking move this for the Spartans.
Da
Maddison.
biz kendimizi biraz çok sıkıntıya soktuk da
And making the run to the inside. And a very good challenge.
aynı şekilde adam da kendini sıkıntıya soktu. Verdik aşağıya doğru pası. Tamam. Geriye döndük.
Rafa.
Yukarıya, tamam.
Forward Saint-Maximin.
Faulü vereceksin. Heh.
Illegal play, and hence a free kick.
Çok şükür.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Ama o kadar ona vermeyecektim ben. Fred'e atacaktım topu. Tamam, top bizde. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam.
Well, this could really help the cause.
Tamam.
And will it be the leveler? Great defending.
Oradan faul olaydı güzel olacaktı. Ha, kart yedi.
Well, rather than stop play immediately, the referee waited and now decides on a yellow card.
Faulü vermedi oradan. Gerçekten vermedi faulü. Oosterwolde.
Good work by the keeper.
Vay be. Yenildik gibi durur bu maç ama. Ee? Allah Allah. Bravo, vur uzaktan.
Going for goal. And still danger here.
Yakına giremeyiz madem, uzaktan şutlar deneriz biz de.
And problem solved for now.
Hel biri tutarsa diye.
Well, that was a great save. The way they're playing at the moment, the equaliser can't be far away now.
Yakına çünkü sokturmuyor çok. Biraz oyunda değişikliğe gittik kendi oyun tarzımızda.
Space on the wing for the Spartans. Decided to come in from the flank. Crucial intervention just then amid impending danger.
Çok iyi Djiku.
Sound piece of defending.
Bir tık yanlış yere doğru attık topu ama
Giving the ball away.
çok aceleci davranırım. O da
And it's Messi going forward.
sıkıntı yarattığı gibi ama
What's he going to do next? Skipping away.
adam bizi
Maddison.
şey gibi geçti. Oyun gitti. yedi, gol yedik, iki sıfır oldu ha.
Lost it again. It's always likely to be the goalkeeper's ball.
Yani
Davinson Sanchez.
Torreira now.
Bu kadar da olmasın ya. Her üst üste geldi bazı şeyler çok.
And taking it away.
O oyunun orada gitmesi gerçekten. Ama gol yemedik en azından. Yani
Promising avenue of attack favoured by his team.
öyle avunduralım kendimizi. Başka nasıl avunduracak ki? En azından gol yemedik diyelim.
Fred. Oh, that's an expert piece of defending.
De iki sıfır olmadı. Herhalde bir şansımız var. Hadi oğlum.
James Maddison.
Çok iyi.
Good defending to stop a decent-looking attack.
Ver Rafa Silva topu tekrar. Osimhen'in koşusu vardı ama yanlış yöne doğru attık.
Well, that'll have promise.
Ortaya doğru atabilseydik topu.
Well, not smooth, but fiercely competitive in midfield.
Buradan olsaydı da top. Ama pasımızın geçmesi lazım, paslarımızın.
Decent position.
Paslarımız geçmiyor.
Well, a vital interception to snuff out the danger.
Güzel engelleyiş iyi. Çıkaralım topu tekrar. Tamam, devam.
Yilmaz.
Os Osayi'ye.
And it's with Osayi Samuel. And passing it well.
Rafa'nı. Adam nasıl o topu ya?
We're inside the final ten minutes of this one.
Akıl var, mantık var yani. Yapacağınız işe sıçayım Osayi. Hadi oğlum Osayi. Yap bir şeyler artık.
Ake.
Boşuna mı övdük seni o kadar? Ha?
They get forward, but time is very much against them here.
Ortada adam boş.
But it fizzled out thanks to that piece of defending.
Yine mallık yaptım. Yine mallık yaptım. Yine mallık yaptım ya.
Well, close to the end of this game, the Spartans are almost there.
Yeah, just about edging it overall. It's been a really tight game, hasn't it?
Muslera güzel.
Chances at a premium, and you have to praise their defending in that regard.
Tamam.
Just got to see out the final few minutes now. No silly mistakes at the back.
Geçirmedi.
Walker. Oh, that's a super piece of defending.
Tamam, top bizde. Maxim'in boştasın.
That's a high-quality pass.
Vur Maxim'in uzaktan bir tane de.
Long way out. And the keeper not really touched by that long-range shot.
Zaten mallık yaptık da.
But it was a foul.
Topu da alamadık.
Good use of advantage by the referee. Now, can he get on the end of this one? And well positioned to clear.
Tamam, güzel. Maç bitti ya.
Well, there's an example of how to press high up.
Bitti bitti. bir sıfır.
And there goes the final whistle.
En azından çok gol yemedik.
And the home fans are going.
Kötü. Çok kötü geçti bu yara.
Tight game, but they were the better side over the ninety minutes, and they fully
Gerçekten kötü geçti. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün de burası sona gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.